Bir oyun merkezine geldik şu an. Etrafı gezelim görelim neler varmış diye de. Maalesef korona yüzünden burası da kapatılmış durumda şu an. Mart ayının on dördüne kadar kapalıymış arkadaşlar. Öyle yazıyor burada. İsterseniz sizlere kapalı olan bu arka taraftaki eğlence merkezini göstermeye çalışayım. Neden böyle kapalı alanlar, kapalı eğlence alanlarını işletmeler kapatmayı seçiyorlar diye soracak olursanız kapalı alanlarda virüs bulaşma ihtimali daha yüksekmiş arkadaşlar. Şimdi size tren nasıl sürülmüş göstereceğim. Hemen bakıyoruz bak. Görüyorsun değil mi bak? Bak hemen bak görüyorsun bizdeki şu vites atma hareketi ha. Görüyor musun? Ha? Alıp bunu çekiyorsun böyle. Arkadaşlar arkamızda gördüğünüz şey yukarı çıkmak için kullanılan tren. Yani bilmiyorum böyle yürüyen tren mi deniyor acaba buna? Bilmiyorum ama yürüyen uçak hala yapmamışlar Japonya'da. En azından yürüyen trenle kendilerini avutmaya çalışıyorlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feridun ve yanımda maske taktık görüyorsunuz.
セカです。はい。
Naze to
コロナ。
korona yüzünden arkadaşlar tabii ki. Söylenenlere göre koronavirüsünden korumuyormuş bu normal maskeler ama biz koronavirüsünden koruması için değil de daha başka türlü hastalıklarında bulaşmaması için en azından yüzümüze takıyoruz. Sonuçta her maske korona için hazırlanmıyor arkadaşlar biliyorsun. Korona kawaii
まあ、やだよね。私が持ってて他の人に移したら死んじゃう。
de mata asobi ni dereta no ni tenki ga kumori desu.
はい。まあ、雨降ってないだけいいでしょ。 <laughs>
Bu arada benim iş yerim korona yüzünden on beş günlüğüne tatile girdi. O yüzden fırsat buldukça Seika ile böyle dışarı çıkıp videolar çekmeye, hazırlamaya çalışıyoruz sizlere de. Neden tatile girdi diyecek olursanız Japonya hükümeti böyle eğlence yerleridir, okullarıdır falan kapatma kararı aldı. Kapatma kararı derken yani kapatın biz size bunu öneriyoruz dedi. Genelde tabii ki bütün ülkede buna uydu. Japonya genelindeki ilkokul, ortaokul ve liseler hatta üniversitelerde dahil olmak üzere Nisan ayına kadar tatil edildi. Burada çok büyük Disneyland var ve onun gibi böyle eğlence merkezleri de Mart ayının on beşine kadar kapalı kalma kararı aldılar. Tabii ki bizim iş yerimiz de eğlence sektörüne ait olduğu için biz de iş yerimizi on beş günlüğüne kapattık ve ben de bu işten fırsat bulduğum için işte sizlere bir sürü video hazırlamaya çalışıyorum. Bugün de aslında belli bir konumuz yok ama dışarı çıkıp sizlere böyle güzel bir video çekelim diye düşündük. Seika-san, oredake ni shukan gurai yasunderu kara Seika no kimochi wa dou darou na to omotte ru yo jibun de.
うん。まあいいねって感じ。
E, yasumitai to omowanai?
でもそんなに休んだらちょっとおかしくなりそう。
まあでも政府がそう言ってるからしょうがなくない？
うん、まあね。うちの会社の人みんなテレワーク、家でお仕事する人だけど、私もそう、まあみんなそうなんだよ。だけど私は会社に出ないと回らなくなっちゃうことちょっとやってるから、頑張ってる。毎朝ろくじはん。 <laughs>
Bilmiyorum, ben maskeye alışık değilim arkadaşlar ya. Pek takmak da istemiyorum ama Seika çok diretiyor, maske tak, trene biniyoruz, insan içine çıkıyoruz. Hastalık bulaşırsa ne yaparsın falan filan diye. Onda kızamıyorum ama pek maske takmak istemiyorum arkadaşlar ben aslında. Maske suke takunai.
大事。
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bana çok önemli diyor. Takmak zorundasın diyor. İşte böyle şov yapıyor yani bana burada. Şu an girdiğimiz alan ailelerin çocuklarla birlikte eğlendiği alan arkadaşlar. Bizim de henüz bir çocuğumuz yok ama eğer olursa biz de buraya getirip birlikte oynarız mı artık acaba mı diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu an arkamızda gördüğünüz tren eskiden insanların bindiği ve gerçekten bu az önceki gösterdiğimiz tren yolunda yol kat etmiş bir trenmiş. Şöyle bir baktığınız zaman çok eski bir trenmiş gibi görünüyor. Gerçekten de öyleymiş. Bunu parka koyup çocukların genelde eğlenmesi için falan kullanıyorlar. İçine binip böyle gezebiliyorlar. İsterseniz içine bir göz atalım biz de. Hadi gidelim. 昔って木だったの？
うん。
席。
田舎の電車もそうじゃない？
Arkadaşlar burada yazan şey ise sessizce oturalım lütfen, sessizce binelim, sessizce kullanalım anlamlarına gelen bir yazı var burada. Tabii ki insanlar buraya kendi yazılarını da yazmışlar. Twice falan yazıyor. Ne alakası var bilmiyorum ama B T S falan yazıyor. Neden arkadaşlar? Muhtemelen gece buraya gelip böyle eğlenen çılgın Japon gençleri buralara böyle şeyler yazıyorlar diye düşünüyorum ben de. Haşşa desu. Mutlu mutlu hayak.
え、何が？オフだよ、オフ。
Arkadaşlar şimdi size tren nasıl sürülmüş göstereceğim. Hemen bakıyoruz bak. Görüyorsun değil mi bak? Bak hemen bak görüyorsun bizdeki şu vites atma hareketi ha. Görüyor musun? Ha? Alıp bunu çekiyorsun böyle. Geldik. İniyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz şey ise az önce bindiğimiz trenin hangi yıllarda, nerelerde, ne amaçla kullanıldığını yazıyor. altı bin seksen olarak geçiyor arkadaşlar ve Showa'nın elli üçüncü yılında Nisan ayına kadar kullanılmış. Showa elli üç kaç yıl oluyor ya? Bilmiyorum, şu an hesaplayamıyorum ama hesaplayıp daha sonra sizlere alt yazıda yazarım burada. Burada da böyle trenle ilgili bilgiler bulunuyor. Eskiden bu trene binen insanlar şu an muhtemelen yoklar bu dünyada. Bilmiyorum, çok hayatlar değişmiş, kültürler görmüş ve insanlar görmüştür diye düşünüyorum bu tren. Neden ben böyle bir gazeteci yapısına girdim bilmiyorum ama en azından sizlere durumu anlatmaya çalışıyorum. Çekebilirsek eğer trenin alt kısmında sizlere çekelim o halde. Trenin alt kısmı arkadaşlar gerçekten eski ya şu an gördüğünüz gibi.
Kaç yıl öncesinin treni olduğu için muhtemelen bu sistemin oluyor olması gayet normal diye düşünüyorum ama arkadaşlar burada çok daha büyük ve gerçekçi eski yük trenleri gibi olan trenlerden birisini bulduk. Çok büyük gerçekten ya. Bunun da bilgilerini daha sonra sizlere söyleriz kaç yıllarında kullanıldığı ama bu kadar eski ve büyük bir tren olmuş olması da gerçekten garip diye düşünüyorum ya. Watashi no Ayunda Michi. という名前ですか、この電車。
うん、多分ね、こっちが名前だと思う。作られたのが昭和じゅうはちねんのはちがつのさんじゅういちで、もう使えなくなった廃車がよんじゅうななねんのろくがつのじゅうよん。
うんうん。
で、今までに走った距離が、地球だったらよんじゅうはってんご周した距離だって。
すごい。Ve sekiz tona kadar ağırlık kaldırabiliyormuş arkadaşlar. Yük taşıyabiliyormuş diyebiliriz aslında. Ve bin iki yüz seksen tane atın gücüne eşitmiş. Arkadaşlar büyüklüğünü kıyaslayacak olursak Seika ve trenimiz diyebiliriz aslında. Dekası gibi. Trenin teker boylarını gösterecek olursak yani ben düz olarak durduğum zaman benden neredeyse bir beş santim daha kısa gibi. Yani aşağı yukarı bir yetmiş civarında bir tekerin uzunluğu var arkadaşlar. Oldukça da ağır olduklarını düşünüyorum. Çok büyük bir tren bu ya. Ben ilk defa bu kadar eski bir trenle karşılaştığım için tabii ki biraz ilgi duymuyor da değilim hani arkadaşlar. Şu an trenin içerisindeyiz. Şansımıza da kimse yok. O yüzden sizlere gönlümce bu kısmın videosunu çekebilirim. Oğlum çok güzel lan. Çok eski be. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Eskiden sürücü buraya oturuyormuş muhtemelen ve bu kısımları çekiyormuş diye düşünüyorum. Çok eski ya.
このエスエルは昭和よんじゅうななねんまで走ってました。長い間お疲れ様の気持ち込めて大切にしながら遊んでくださいだって。
Arkadaşlar buradan zıplayarak bütün ağaçların üstünden en yukarı kadar çıkmaya çalışacağım. Umarım başarılı olabilirim.
はい、頑張れ。はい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 。
飛んだね。なんか踊ってるわ。
Yay! Mushinanato ismindeki bu eski yapım bin dokuz yüz kırk beş yılında, yani Showa yirmili yıllarda Tokyo'ya yapılan büyük bombardıman sonucu yok olduğu söyleniyor. Şu an gördüğünüz kısımda daha önce bu resimde gördüğünüz yapının bulunduğu söyleniyor. Tokyo'daki büyük bombardımanda bütün alanlar etki altına alındığı için muhtemelen buraya da büyük bir tanesi düştü ve yok oldu diye burada az önce gösterdiğimiz metinde yazıyor. Hiç hoş değil ya. Çok kötü bir şey arkadaşlar. Neden insanlar savaşır ki ya? Burası da hükümetin Shibusawa ismindeki aile için yaptırmış olduğu konutmuş arkadaşlar. İçeriye giremiyoruz ama şu an en azından sizlere dışarıdan videosunu çekebiliyorum. İçerideki masaları falan görebiliyor musunuz şu an? İçerisi arkadaşlar olduğu gibi şu an eski haliyle birlikte korunmuş durumda. セイカさ、ここにある漢字ってさ、漢字っぽくないんだけど、なんで？
昔の感じ。
え、形こんな違ってたの？
そう。だって今の感じにできるまでいろんな人が頑張って作って今の感じがあるから、もう前の段階だよ。
Gördüğünüz gibi Japonya'daki eski kanjilerin yazılış tarzları. Okuması zor. O yüzden biz de okuyamadığımız için burayı böyle sadece videosunu çekebiliyoruz. Okuyan arkadaşlar olursa lütfen altta, yani yorumlarda çevirilerini yazarsa çok sevinirim. Aa, arkadaşlar orada yatan birisi var ya. Muhtemelen bir evsiz diye düşünüyorum ama ne diyelim, yapacak bir şey yok. Bir oyun merkezine geldik şu an. Etrafı gezelim görelim neler varmış diye de. Maalesef korona yüzünden burası da kapatılmış durumda şu an. Mart ayının on dördüne kadar kapalıymış arkadaşlar. Öyle yazıyor burada. İsterseniz sizlere kapalı olan bu arka taraftaki eğlence merkezini göstermeye çalışayım. Neden böyle kapalı alanlar, kapalı eğlence alanlarını işletmeler kapatmayı seçiyorlar diye soracak olursanız, kapalı alanlarda virüs bulaşma ihtimali daha yüksekmiş arkadaşlar. Açık hava değil, hava sirkülasyonu yok, hava değişimi olmadığı için bu tür yerler genelde virüs bulaşması açısından çok tehlikeli deniyor. O yüzden genelde insanların güvenliğini korumak adı altında kapalı kalıyorlar. Biz de içeri giremediğimiz için maalesef sizler sadece dışarıdan video çekebiliyoruz.
だね。閉まってるね。
Shimatterune. Oldukça fazla sigara var burada gördüğünüz gibi. Bu içecek cihazları gibi aynı şekilde sigara cihazları da bulunuyor. İstediğiniz sigarayı ücretini buraya koyduğunuz sürece buradan satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. on sekiz yaştan küçükler de alabilir. Ulan nasıl sistem var diye soracak olursanız bir kartınız var arkadaşlar. Burada Taspo isminde. O kartınızı buraya sokup yaşınızı doğrulatıyorsunuz. on sekiz yaşından büyükseniz zaten sigara almaya izniniz oluyor. Eğer yaşınız küçükse makine size hata veriyor ve sigara satın alamazsınız diyor. Şu an yemek aramaya başladık ve etrafa bakınıyoruz. Ne yesek diye ama umarım güzel bir restoran bulabiliriz ya.
Sushici bulduk burada ama ben yiyemediğim için maalesef burayı da pas geçmek zorunda kalıyoruz. なんかさ、料理はいっぱいあるけど、俺が食べられるやつがないんだよね。
そうね。
だからいつも困ってるんです。
そうね。
Vallahi arkadaşlar gerçekten yemek sıkıntısı çok başımızı ağrıtıyor bizim ya. Her zaman benim yiyebileceğim bir şeyleri bulmak için etrafı arıyoruz ama bulamıyoruz da. Görüyorsunuz Japon filmlerinde, dizilerinde karşımıza çıkan eski Japon işletmeleri. Böyle yerlerde aslında gelip yemeği içmeyi istiyorum ama çok küçük olduğu için arkadaşlar genelde video çekmeye fırsatımız ya da izin almaya şansımız olmuyor. Diğer insanlar çünkü rahatsız oluyor. O yüzden diğer müşterileri rahatsız edemeyeceğimiz için, etmek de istemediğimiz için video çekemiyoruz maalesef. O yüzden öyle küçük yerlerde <laughs> videolar çekemiyorum.
うん、お腹減った。ココイチ。カレ
この店に前来たことある？
ー。全くない。
初めて？
初めて。
じゃあちょっと
でもずっと食べたかった。
楽しみだね。
うん。
はい、注文してみよう。
えー、
Burada salatalar falan var arkadaşlar ama ben salata yemeyeceğim. Bir kızarmış patates alıp daha sonra oldukça fazla köri çeşidi var burada ama benim yiyebileceklerim tabii kısıtlı olduğu için kendi yiyebileceğimi buradaki arkadaşı seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi benim yiyebileceğim arkadaş var. İçi peynirle doldurulmuş hamburgerli sebzeli köri var burada arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben hamburger yiyebildiğim için bunu sipariş edeceğim. Et yiyemiyorum ama hamburger yiyebiliyorum arkadaşlar. Ben de anlamadım neden olduğunu. Neyse hadi siparişimizi verelim o halde. Seika'nın salatası geldi. Benim de kızarmış patatesim geldi. Ama henüz ana yemeklerimiz gelmediği için bekliyoruz. Portakal suyu ve Seika kahve içiyor şu an. Kıyaslayacak olursanız oldukça büyük ve fazla olduğunu söyleyebiliriz. Umarım hepsini yiyebilirim diye düşünüyorum. Seika'nın körisi de burada. Nani注文したの？
ロースカツと野菜カレー。
うん。じゃあ、いただきましょう。Yediğimiz tüm şeylerin toplam fiyatına gelecek olursak burada görüyorsunuz iki bin altı yüz üç yen. Türk lirası ile yaklaşık yüz on lira civarı bir şey yapıyor. Tabii ki Türk lirası önem arz etmiyor ama en azından aklınıza bir fikir olması açısından böyle sizlere göstermek istedim. Biz buradan çıkış yapıyoruz. Hadi tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şu an trenden indik ve evimize doğru yol alıyoruz. Bu hafta da gezdik, güzel güzel eğlendik, yiyip içtik. Sizlere de etrafı göstermeye çalıştık diyebiliriz. O halde bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle.
サイギレ、サイグラ、サイチャカルン。
Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
バイバイ。